Merhaba Kara Kartal milleti. Türk futbolunu sarsacak bir haber için hazırlanın. Beşiktaş sadece bir değil, tam iki önemli transferi bitirmek üzere. Premier Lig'den umut verici bir forvet ve Manchester'dan tecrübeli bir stoper gelebilir. Kim olduklarını merak ediyor musunuz? Hemen abone ol butonuna tıklayın ve bu devrimin hiçbir detayını kaçırmayın. İnanılmaz ama gerçek, Beşiktaş, Manchester United'ın stoperi Victor Lindelöf'ün peşinde. Evet, doğru duydunuz. 30 yaşında olan İsveçli oyuncu, daha önce Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hedefi olmuştu, şimdi ise Kara Kartal'ın radarında. Ama önce adım adım gidelim. Hocamız Van Bronckhorst savunmamıza liderlik yapacak bir stoper arıyordu ve Premier Lig'de ideal ismi bulmuş gibi görünüyor. Lindelöf, arkadaşlar, bu sezon United'ın planlarında değil ve Beşiktaş teklifte bulunmaya hazır. Bir düşünün, Manchester United formasıyla 259 maç ve İsveç milli takımıyla 68 maç oynamış bir oyuncu savunmamızı güçlendirmek için geliyor. Ve sadece savunma değil, 4 gol ve 7 asistle de katkı sağlamış biri. Bir stoper için hiç de fena değil, değil mi? En ilginç olanı onun Red Devils ile olan sözleşmesinin önümüzdeki yıl bitiyor olması ve Lindelöf'ün Türkiye'de oynama fikrinden heyecan duyduğu söyleniyor. Acaba şimdiden siyah beyaz formayı giymeyi mi hayal ediyor? Ve bitmedi. Beşiktaş bu sezon transfer piyasasında tam anlamıyla güç gösterisi yapıyor. Immobile, Rafa Silva, Gabriel Paulista'yı getirdik. Ve şimdi bir bomba daha. Yönetim gerçek bir asker oluşturmak istediğini gösteriyor. Şimdi taraftar, bana bir şey söyle. Bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsun? Lindelöf savunmamızda eksik olan parça olur mu? Yoksa takımın diğer bölgelerine mi odaklanmalıyız? Arkadaşlar, Beşiktaş bir başka önemli transferi bitirmek üzere gibi görünüyor. Ve bu kez sıradaki isim Chelsea'nin genç Brezilyalı kanat oyuncusu Angelo. Evet, doğru duydunuz. Chelsea'nin geçen sezon başında Santos'tan 15 milyon euroya transfer ettiği o 19 yaşındaki çocuk. Ama adım adım gidelim. Güvenilir kaynaklara göre Beşiktaş oyuncuyla anlaştı. Şimdi geriye sadece Chelsea ile son detayları halletmek kaldı ki biz de bizim diyebilelim. Angelo Fransa'da Strasbourg'da kiralık bir sezon geçirdi. Ve bakın, bu çocuk işini ciddiye alıyor. Lig 1 ve Fransa Kupası'nda toplam 25 maçta 1355 dakika oynadı ve 4 asist yaptı. 19 yaşındaki bir çocuk için hiç de fena değil, değil mi? Ve biliyor musunuz en güzel yanı ne? Yönetim bu transferin en geç gelecek hafta sonuçlanabileceğinden emin. Bir düşünün. Taraftarımızı sevindirecek bir Brezilyalı daha. Beşiktaş bu transfer döneminde şaka yapmadığını gösteriyor.
Sezona iki galibiyetle başladık, takım tempoyu korumak ve kadroyu daha da güçlendirmek istiyor gibi görünüyor. Şimdi bana bir şey söyle. Taraftar, bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsun? Angelo, hücumumuzda eksik olan parça mı olur? Yoksa takım başka pozisyonlara mı odaklanmalı? Yorumlarını aşağıda bırak. Ve kanala abone olmayı ve Beşiktaş'ın transfer piyasasındaki tüm yeniliklerinden haberdar olmak için zil ikonunu aktif etmeyi unutma. Transfer dönemi ateş gibi yanıyor ve biz her şeyin farkındayız. Teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz ve haydi Beşiktaş.